Başka bir Adem çağı başlayacak. Her şey o tarafa doğru gidiyor. Bunlar aşağı yukarı tahmin edilen işte kanallıklarla veya birçok bilgiyle, eski kadim sembollerle bize verilen bilgiler. Durgunluk sadece Allah'a mahsustur. Yani Allah, onun dışında Allah her an şendedir ama ama dediğimiz şey durgun, dingin, hiçbir şeyin, sessizliğin olduğu yerdir. Ona özeldir. Amaya özel. Onun dışında dinamizm vardır. Dinamizmin olması için arkadaşları neyse onlara benzemeye çalışıyorlar. İnanılmaz şeyler oluyor, kötü şeyler oluyor. Şarkısı da var yani onun.
Hmm.
Söylettirilen, verilen sözleri besteledi. Yani artık gözümüzü açmamız lazım. Ama 2025'e kadar bizim kendi Instagram'ımız, YouTube kanalımız kurulmuş olacak.
Şimdi ben de onu
Biliyorsundur belki sen de. Kurulmuş olacak. 2 yıl içinde kurulmuş olacak. Artık oraya geçerken onu da duyururuz biz. Ama bu şekilde hani yerli üretimlerle biz de bunları yaşamayacağız Beyza. Yani tabii.
müdahale edemesinler, edilemesin.
Tabii.
Yani bu kadar emek verildi.
Sen biliyor musun? Biliyor musun? 2 defa benim kanalım yayın yaparken hacklendi aynı gün. Duydun mu onu?
Aa, Lemurya'da mı?
<laughs> Tabii hacklendi yok. Mukaddes Pekin, Lemurya'da. Lemurya diye bir şey yok, kanal yok bir anda. 5 dakika içinde. Mukaddes'ten Lemurya'ya kaçtık. Ben çünkü sıkışınca oraya kaçıyorum.
Hı hı.
Yani sen de yap. Aslında senin de ikinci bir kanalı açman lazım.
Evet, evet.
Mukaddes Pekin Başdil böyle sıkıştırılınca Lemurya'yı açtık. Bu sefer Lemurya'ya kaçıyorum bazen. Şimdi orası da 24 saat canlı yayında görünüyor Beyza. Bak seninki öyle değil.
Ya, evet.
Biz 24 saat canlı yayında görünüyoruz. Bir gün o
Öyle görünüyor. İlkay'da da bazen öyle görünüyor. İlkay'a da attım hatta bir gün. Dedim sürekli seni canlı yayında, yani gece gündüz canlı görünüyor onun da.
ilk ayı fark etmedim hiç. Vallahi sende görünmüyor. İlk ayı fark etmedim. Şimdi Lemurya'da 24 saat canlı yayında. Ki 2-3 gün yaptım. Bizim kanalda <laughs> 24 saat canlı yayında. Onun için ancak saat 22'de girerlerse canlı yayına öyle görüyorlar canlar. Eğer saat 22'de, o yüzden saatini değiştiremiyorum yayınları. Geçen yıl 21'de yaptık.
Hmm.
Herkes 22'de geldi. Postlara bakmıyorlar. Alışıklar. Sayfadan geldiler. Duyuru gitmiyor çünkü hiç. Neyse ya. İşte böyle ne yapalım?
Ya şey de ya bir de o canlı yayın duyurusu gitmiyor.
Duyuru gitmiyor.
Ondan sonra şey gitmiyor. Postun duyurusu gitmiyor. Bir bakıyorsunuz yani o şeyin karşılık ne kadar düşerse anlaşılıyor zaten. Hani mümkün değil. Normalde geri dönüşler ne kadar olur? Birden onun aşağı çekilmeye başladığı belli oluyor.
Evet, aynen.
Niye ama niye? Yani
Sayfanızı yenilemezseniz canlı yayında görünüyordur. Hayır öyle değil. Sayfayı hep yeniliyoruz. Değil. Ondan değil canlar. Öyle değil.
yok yok evet yani çünkü her gün şimdi o akşamları o canlı yayın, onun duyurusu, konuklarla iletişimi, bazen iki yayın değil mi? Görüyorum maşallah hani mümkün değil o yenilemeyi yapmaması zaten sevgili Mukaddes'in mümkün değil.
Yok yok. Bir de şey yapıyorlar. Yani bir algoritması var Beyza. Neye göre? Kime göre? Yani şehre göre mi?
Hı.
Neye göre ayarlıyorlar bilmiyorum. Mesela aynı kişileri atıyorlar. Aynı kişiler. Sürekli aynı kişileri şeyden çıkarıyorlar. Bazılarına hiç dokunmuyorlar. Olsun, yapılacak bir şey yok. Bu da böyle. Bizim yaptığımız bir şey değil. Yine kullanmamıza izin veriyorlar. Sağ olsunlar.
YouTube çok iyi oldu. Çok yani Aydın Bey'e selam olsun.
Rahat ettin sen değil mi YouTube'da?
Hayırlara vesile olsun. Çok çok iyi oldu. Çok daha güzel olacak. Oradan canlı yayınlarda çok güzel olacak. Çok iyi oluyor zaten. Bazen iki taraftan birden, bazen sadece oradan. İnşallah çok daha iyi olacak sevgili Mukaddes.
Ben de geçeceğim oraya Beyza'ya.
Gerçekten.
Şimdi sende şey var. Senin bir de avantajın var. Sen böyle yapma. Sen al yanına, oturt oraya, yan yana yap. Bu çok güzel. Ben televizyonu bıraktıktan sonra İstanbul'a gitmedim. Buradan devam ediyorum. O şekilde daha kolay. Yüz yüze, can cana çok daha keyifli oluyor. Ben Denizli'de olduğum için mecburen uzaktan böyle yapıyoruz.
Çok.
Tabii bu sürecin bizlere şey oldu, büyük bir avantajı oldu. Ben bu arada gidip gelirken <laughs> eczaneyi de batırdım.
Evet.
Yani ilgilenemediğim için.
<laughs> Canım benim.
Şimdi biraz daha hani buradayım artık. Biraz daha toparlanırız herhalde. Böyle iyi oldu. Her şey ama her şey artık online'a döndü. Sistem değişti. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Orada mesela Hakan Hoca'yla kesinlikle öyle, bir de Hakan Hoca'yla yüz yüze mesela eğitimler sırasında oluyor ya beraber söyleşileriniz. Hani öyle bir şeyler olduğunda da şimdi Aydın Bey var ya artık onlar çok güzel böyle YouTube'a yüklenir.
Evet. Tabii. Tabii.
O da ayrı bir lezzet. Ben çok hoşuma gidiyor böyle yeşillikler içinde siz böyle göz göze yayın yapıyorsunuz. Bayılıyorum ona. Yani yazdan yazı oldu biraz ama.
Ya yani bak şeyde İstanbul'da da yapıyor mesela. Ben hiç gidemiyorum. Bizim ancak kamplarda görüyorum.
Evet.
Yani o şekilde yan yana, can cana hepsi çok daha güzel.
Çok.
İstanbul'un o avantajı var. İstanbul'da olmak var ya. Ah ah ah.
<laughs>
İstanbul'umun kokusunu bile. Ama İstanbul'uma sahip çıkmanız lazım.
Ya.
Yani kiralar biliyorsun ne oldu? Yani artık istiyorlar ki İstanbul'da insanlar yaşamasın. Hatta yaşayacaksa inat edip
Hı hı.
şeyde Çin'de olduğu gibi, Çin'de bir tane evin içinde 20 kişi 30 kişi yaşıyorlar. Bir tane odayı 10 kişi paylaşıyorlar. İstanbul'da insanlar en basit, en küçük, en eski evler bile 9-10 bin lira artık kiraları. Düşünsene, 9-10 bin lira kiraları. Sevgili Beyza.
Ve konum neresi olursa olsun bu değişmiyor.
Tabii. İnsanlar toplanacak artık 10 bin lirayı ne olacak? Asgari ücret alan bir insan nasıl ödeyecek 10 bin lirayı? Düşünsene, asgari ücret 5500 lira, ev kirası 10 bin lira.
Hı hı.
Ödeyemeyecek. Ne olacak? 10 kişi, 20 kişi aynı evde yaşamaya başlayacaklar. Çinvari, Çin gibi. Ya da oraları terk edip, eskiden bizim çocukluğumuzda köyden kente göçler okutulurdu sosyolojik akımlar açısından.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tam tersi olmaya başladı. Aslında iyi de oldu ama İstanbul'un terk edilmemesi lazım. Çünkü İstanbul bizim için çok önemli ve kilit bir nokta. Artık bundan sonra daha da sahip çıkmamız lazım. Bu arada tarlaların satılmaması, eski arazilerin satılmaması, anadan babadan kalan topraklara da sahip çıkıyor olmamız lazım. Onlar çok önemli. Özellikle yabancılara, hatta Bodrum, Muğla tarafında, bütün Muğla ve Aydın kıyılarında artık kendi değerinin iki katında toplamaya başladılar. Değeri neyse iki katında almaya başladılar.
Evet.
Yani özellikle Türkler adında toplanıp tamamen bunlar yabancılara satılmaya başlıyor. Öbür taraftan geçen hafta Almanya'daydım biliyorsun. Almanya'da özellikle Almanlar hani 19 dereceyi geçtiğinde ısı, doğalgaz sorunları çıkacağı için 19 dereceyi geçmesi yasak.
Hı hı.
Eğer bir komşu diğer bir komşunun 19 dereceden fazla ısındığını görüyorsa şikayet etme hakkına sahip ve birçok Avrupa ülkesine dağılacak bu.
Hı hı.
Dolayısıyla Almanlar şu anda, benim kendi dostlarım dahi Antalya'daki evlerini kiraya verip yazlık olarak kullandıkları evleri, Antalyalısın bilirsin.
Hı
Antalya olduğu gibi şu anda Almanlarla ve şeyden kaçan, Rusya'dan kaçan Ruslarla dolu.
hı. Hı.
Yani Almanya zaten önceden Ruslar vardı. Şimdi Antalya Rus ve Almanların şehri olmaya başladı. Çünkü başka seçenekleri kalmadı. Hoş, hoş 2030 yılına kadar Avrupa diye bir yer kalmayacak. Hoş, Amerika zaten 7'ye bölünecek benim fikrime göre. Her şey çok karışacak Beyza da.
Bizim sahip çıkmamız lazım. Antalya'yı okey kiraya verin, satmayın. Arazilerinizi, topraklarınızı satmayın. Bunu o kadar çok söyledik ki. Hiç kimse satmasın. İnadına toprak alın, arazi alın. Yani nakit para tutmayın. Bankalara para koymayın. Bunu bir de burada senin şeylerine söyleyelim.
Hmm.
Yani senin takipçilerine söyleyelim. Nakit para bulundurmasınlar, toprak alsınlar. Mümkünse altına yatırım. Her zaman ben bunu hani yatırım şeyi olarak söylemiyorum ama ben şahsım adına öyle yapardım diyorum.
Güvenli limandır. Çok doğrusu. Ya bence de öyledir. Güvenli limandır.
Güvenli liman, bir de altın hesabı.
Hı hı.
Yani altın hesabı falan olmaz. Yani bankaya girdiğinizde bankanın yarın ne olacağını bilemezsiniz.
Hı
18 Mart'ta işte 18 Mart Çanakkale Savaşı'nın yıl dönümüydü. 18 Mart 2022'de bizim buradaki Merkez Bankası'nın genel başkanına gönderilen mektubu gördük biz.
hı.
Yani bankalara el koyma, bankalardaki hesapların kendilerine devredilme mektuplarını gördük. Onların kabul edilip edilmediğiyle ilgili bir fikrimiz yok. İnsanların artık uyanık olması lazım. Günübirlik işlemleri için bankalarında para tutmaları lazım. Mümkün olduğu kadar elle tuttukları, yani elinize alacağınız altın hesabı değil. Şöyle eline alacağın, şöyle elinde tutacağın altının olması lazım. Bankalarla değil yani. Maddi şeyler. Bunlar çok önemli. Buraya da gelmişken her yerde, her yerde canlar.
Hı. Hep şey derler değil mi? Bu gidip bozdurması dijital olunca o hesap, bunu Mert Başaran da söylemişti bizim bir söyleşimizde. Bozdurması kolay oluyor ama yastık altı dediğimiz o geleneksel yatırım alışkanlığı senin söylediğin gibi devam ederse gideyim de kuyumcuya bozdurayım da falan gibi bu biraz zahmetli geldiği için bu bile şeydir, güvenli bir alandır. Dokunarak, saklayarak eski usul muhafaza edin der.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya öyle zaman gelecek ki ya 2030 zaten bazı şeylerin başlangıcı. 2030 hani çok önemli bir tarih, kırılma noktası. 2060 artık böyle toprakların denizin altında, yani İngiltere'nin ya da Hollanda'nın 2060 yılına kalacağını düşünmüyorum. Kalırsa da o zaman bitiş yani. 2160 yılı, 2130 ile 2160 arası zaten artık yeni bir süreç. Başka bir Adem çağı başlayacak. Her şey o tarafa doğru gidiyor. Bunlar aşağı yukarı tahmin edilen işte kanallıklarla veya birçok bilgiyle, eski kadim sembollerle bize verilen bilgiler. Bedri Ruhselman'ın İlahi Nizam ve Kainatında da 2160'a işaret eder hep. Yayın yine yavaşladı mı? Yok, yavaşlamadı. Yani süreci yavaşlamadı, yok.
Yok.
Süreci artık bu şekilde görmemiz lazım. Her şey olması gerektiği gibi ama biz de hep söylediğimiz şey, benim hep söylediğim şey, yayınların hepsinde söylüyorum. Safımızı belli edelim. Korkudan işlemeden, korku yok. Sadece sevgiye konsantre olarak, sadece sevgi, korkunun, rekabetin, yargının, yargısızlığın olduğu bir sürece geçmemiz gerekiyor.
Hı.
Yargısızlık, her şeyin başı yargı yüzünden başlıyor. Demin yayında da söyledim Şebnem'le. Yani iblise, şeytana, iblisliğini yaptığı için kızabilir miyiz? Kızamayız. O da yapması gerekeni yapıyor. Dualitenin dualite olması için stabil durumun bitmesi ve dinamizmin gelmesi gerekiyor. Yani eğer dualite olmasaydı, pozitif ve negatif, artı 3 ve eksi 3 olmasaydı stabil olarak dingin, durgun olacaktı.
Hı.
Durgunluk sadece Allah'a mahsustur. Yani Allah, onun dışında Allah her an şendedir ama ama dediğimiz şey durgun, dingin, hiçbir şeyin, sessizliğin olduğu yerdir. Ona özeldir. Amaya özel. Onun dışında dinamizm vardır. Dinamizmin olması için mutlaka pozitif ve negatifin olması lazım. Beyza. Onun için
O yüzden onlar da biliyor. O yüzden mesela Time dergisinde 2030'a geri sayım yaptırıyorlar, değil mi?
tabii, tabii.
Bunların hiçbiri tesadüf değil.
Tabii, tabii, tabii. Onlar olacakları yani sanki hani böyle kehanet değil. Onlar sadece birilerinin sözcülüğünü yapıyor.
Hı hı.
Sadece sözcülük yapıyor. Ya onlar her şeyin farkındalar.
Evet.
Her şeyi, her şeyi biliyorlar. Yani Anadolu Misyonu dediğimiz buradaki görevlileri de biliyorlar. Yani şu hani uyanışlar, şunlar da hoşlarına gitmiyor. Mümkün olduğu kadar Allah aşkına orada bakıyorum ben geçenlerde birisini gördüm yine. Çok genç bir çocuk. Yani kadın mı erkek mi? Herhalde erkek. Bir yayın yapıyor. Yani 20 bin kişi izliyor Beyza. Hani ben bunu şeyden demiyorum. Asla katiyetle, katiyen kıskandığım için söylemiyorum.
Yok yok.
Ben sadece ya şey diyor kızlar kaşlarımı şöyle yaptırdım.
Ne konuşuyorlardı ki?
Olmadı böyle yaptım.
Hmm.
Erkek yani. Erkek ve oje falan da sürmüş böyle renkli renkli.
Hı.
Yani anlamadım, adını bilmiyorum. Hani bilsem de söylemezdim zaten. Ama herkes böyle eğleniyor. 20 bin kişi yayını izliyor. Dedim ki yani Mukaddes, sizin işiniz zor. Yani Allah yardım etsin. Yani Don Quixote gibi yel değirmenleriyle dövüştüğümüzü düşünüyorum. Arada sırada ümitsizliğe kapılıyorum. Ondan sonra da diyorum ki ya karınca Hazreti İbrahim'e su taşırken hiçbir şekilde ümitsizliğe kapılmadı ki. Su taşıyordu yani.
Evet.
Sormuş hani demiş ki Allah Allah bununla mı söndüreceksin? Söndüremesem de safım belli olsun demiş. Çok severim ya.
Yani.
100.000 kere dinledim yani. Çok severim. Safımız belli olsun. Don Quixote gibi belki dövüşüyoruz. Gençlik elden gidiyor demiş mesela canlardan bir tanesi. Gençlik elden gidiyor değil. Bu hepimizin tekamülü. Gençlik elden gidiyorsa sosyal bütün sosyolojik olarak hepimizin, toplumun sorumluluğu, ailenin sorumluluğu, öğretmenlerinin sorumluluğu, benim sorumluluğum. Aslında gençliğin elden gitmesi hepimizin sorumluluğu. Fakat onların da kendi tekamülleri. Biz hani onları
Ya değil mi? Onlar da kendi yolculuğunda, çok doğru söylüyorsun.
tabii onlara biz öğretmeliyiz, anlatmalıyız ama onları bir şey için zorlayamayız.
Hı hı.
Ama anlatmalıyız, örnek olmalıyız. Sen nasıl, biz elimizde cep telefonları, çocuklarla ilgilenmedik ki, çocuklar arkadaşlarına sarıldılar.
Hı hı.
Çocuklar, şimdi de arkadaş despotluğu denilen bir şey var.
Evet.
Yeni çıktı bu. Arkadaşlarının onları dışlamaması için, aidiyat duygusu için bir gruba dahil olmak istedikleri için arkadaşları neyse onlara benzemeye çalışıyorlar. İnanılmaz şeyler oluyor, kötü şeyler oluyor. Yani Blue Marine, mavi balina mesela olayları Rusya'da kaç tane çocuk öldü bu yüzden.
Hı.
Şimdi de Sait Ercan'ın falan böyle bir saldırdığı bazı şeyler var. Ben bilmiyorum hani artık küçük çocuklarım olmadığı için.
Var bugün de yazmış. Mesela bir rapçi yazmış. Yazdığı rapçiyi ben DM de atacaktım hatta Sait Bey'e. Şey, bir çocukların karne günü okulda, bahçede hep bir ağızdan şarkısını söylediği bir rapçi, onun etekli bir görüntüsünü Sait Hoca paylaşıyor. O da Sait Hoca'ya hakaret ediyor. Dedim ki Allah'ım bunun yani 24 yaşında bir profil o rapçi ve bütün o 12-13 yaşındaki çocuklar bütün şarkılarını ezbere biliyor. Yani beynini onunla doldurmuş. Şimdi öyle bir jenerasyon ki çok fazla baskılayınca çocuk kaçıyor, bir de zorlukla şikayetçi bile olabiliyor.
Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
İstismara uğruyorum, şiddete uğruyorum diye.
İşte onlar, çocuklarımızın peşinde koştukları onlar. Başka bir şey söyleyeceğim. Senin de benim de hoşlandığımız, eminim, senin de dinlediğin, çok sevdiğin, benim yurt dışında bile gittiğimde her yerde onun şarkılarını duyuyorum ve gurur duyuyor idim.
Hı.
Onun bile etekli, pembe eteğiyle fotoğrafı var. Güya kızıyla oyun oynuyor. Kızınla evinde oyun oynayabilirsin. Belki pembe eteğini giydin, dalga geçiyorsun onunla.
Hı.
Onu giyme zaten. Pembe eteğini giyme ki kızın seni adam gibi, baba gibi tanısın. Yani niye etek giyiyor?
Yo, ben onu hiç izlemeden beğenmiştim. Sonra bana çok sistem ettiler. Dedim ki vallahi aklıma hiç dedim gerçekten aklıma gelmemişti dedim.
Aa, aynı kişiyi konuşuyoruz değil mi?
Evet. Gerçekten dedim hiç düşünemedim dedim sevgili dostlar.
Hiç adını söyleme, hiç adını söyleme. Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Evet. Hmm.
Hani sen mi paylaştın onu?
Aynen. Yok öyle ben beğenmiştim.
Paylaştın mı?
Hatta sonra Sayın Hoca'yla yazıştık.
Ha.
Hocam dedi benim hiç aklıma gelmedi. Ben dedim beğendim ya gizlim saklım da yok. Orada böyle kalp duruyor. Biliyorum dedi bana da yazdılar dedi. Halisane davrandığınızın farkındayım dedi. Vallahi dedim gizli saklı ne var öyle bir
Yani sen niye pembe etek giyiyorsun? Yani seni kullanıyor.
Ya hiç düşünmedim.
Zaten şarkısı da biliyorsun. Şarkısı da var yani onun.
Hmm.
Söylettirilen, derilen sözleri besteledi. Yani artık gözümüzü açmamız lazım. Artık sanat dünyasını da kullanıyor. Yani bizim camiayı da <laughs> kullanıyor yazmışlar aşağıya. Her şeyi kullanıyorlar yani. Her şeyi kullanıyorlar. Çok gözümüzü açmamız lazım. Canlarım. Yani gerçekten lütfen şey yapalım. Onun isimlerini yazıyorlar.
Bak ötekini de anladılar hemen var ya bizim canlardan hiçbir şey. Ötekini de anladılar.
<laughs> Evet, evet. <laughs> İkisini de anladılar.
<laughs>
Evet.
Vallahi.
Sait Ercan.
Sen çok iyi.
Sait Ercan.
Ya he,
Takip, evet, Sait Ercan yazmışlar bakın. Evet, Sait Ercan'ı takip edin canlar.
çok çok hassas, çok duyarlı. Zaten küfür yiyorsa kesin orada bir şey var. Yani o da onda İngiliz ajanı falan yazmış o 24 yaşındaki rapçi şeye Sait Bey.
Aa, ajan yazmış. Harika.
İngiliz ajanısın sen de filan yazmış. Yani.